Arkadaşlar günaydın. Ee, Peyronie hastalığından bahsetmek istiyorum. Peyronie hastalığı ne? Peyronie hastalığı penisin e, dokusunda oluşan sertliklere bağlı olarak e, eğriliğin oluşması ya da ağrının oluşması. E, Peyronie peniste bir plak oluşur. Şimdi çoğu zaman hastalar bize eğrilik varken bize geliyor tedaviye. Aslında e, hastalığın ilk üç altı ayında e, penisin dokusunda ağrı olur. Doktora gidilir, bakılır, pek bir şey bulunmaz ama altında muhtemelen e, Peyronie hastalığı başlıyordur. Öyle olduğu zaman mutlaka hastanın vitaminlerini alması lazım ve ilk dönemde mutlaka şok tedaviyle e, süreci kontrol etmek lazım. Çünkü müdahale edilmez ise bir seneden sonra buradaki plaklar sertleşiyor. Ondan sonra ameliyat gerekebiliyor. Geçmiş olsun herkese.
Androfert Erkek Sağlığı Merkezi. Mutlu erkeklerin tek adresi.